Merhabalar, selamlar canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün böyle biraz geç kaldık. Ee, şimdi bu videonun size ulaşması da akşam saatlerini bulacaktır. Yoğun bir gündemden geçiyoruz. Danışanlar, rektifikasyon seansları derken biraz böyle işimiz uzuyor biliyor ve sizleri aksatabiliyoruz. Ee, özellikle doğum saati bulma danışmanlığı, yani rektifikasyon biraz zamanımızı alabilen bir danışmanlık. Tek tek incele, tek tek incele derken zaman geçip gitti. Şimdi hadi bakalım, güzel bol enerjilerinizi bir gönderin. Şimdi neye bakıyoruz biliyor musunuz canlarım? Direkt e, net bir şekilde aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Merkür'ün retro pozisyonunda olmasından kaynaklı e, ne yapıyoruz? Amatist taşlarımızı takıyoruz. İletişimsel sorunlara, sıkıntı problemlere daha çok e, zaman vermemek adına, en azından daha rahat atlatabilmek adına bu tarz durumlarda lütfen amatistlerinizi takın. E, biliyorsunuz ben doğal taş da getirtiyorum. Özellikle yurt dışından getirtiyorum. Önemli güvendiğim kaynaklardan getirtiyorum. E, doğal taş bulmak konusunda biraz sıkıntılı olabiliyoruz. Ee, sizler de yararlanmak, faydalanmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Hatta böyle elimde olan, şu an elimde kalan e, taşlarımı göstereyim. Çünkü çok yoğun bir <clears throat> kargo çıkartacağız. Elimde var olan bunlar. E, daha yeni bir şekilde, yani hızlı bir şekilde tekrardan e, sipariş geçecek miyiz? Evet, geçeceğiz tabii ki. Ama şu an için elimde kalanları sizlere göstereyim. Çok güzel, yani şöyle bir ay taşımız var. Şöyle formlarda. Bu bir kolye formu ve bu bir ay taşıdır. Duyguları dengelemek, özellikle dolunay zamanlarında takmak, dolunay zamanlarında e, kullanmak hem duygularımızı hem o duygu akışımızı çok güzel dengeler. E, ay taşını çok daha fazla faydaları var. Ben şu an çok net anlatamıyorum videomuzdan çok gitmesin diye. E, ama çok güzel bir taştır. Özellikle dolunay zamanlarında takmak çok daha mucizevi durumlara yer veriyor diyebiliriz. Başka ne var? Hatta şöyle bir indireyim. Hemen size böyle bir hızlı bir şekilde göstereyim. Fiyat konusunda bilgi almak istersen bana D M'den de ulaşabilirsiniz. Şimdi Şöyle hemen size de hızlı hızlı göstermek istiyorum elimde olanları. Şimdi özellikle metabolizmayı dengelemek, yağ yakımını hızlandırmak, metabolizmanın daha hızlı çalışabilmesi için şu şekilde e, apatitlerim var. Bunlar hem ham için su kodlaması yapılır. E, suyunuzu ham apatitle kodlayacaksınız ve kolyesini takacaksınız. Hem boğaza da çok iyi gelir ve kolye formu da bu şekilde hamdır. E, bu şekilde ikili gönderim sağlanmaktadır. Bunu çünkü ikili bir şekilde kullanıyoruz. Bunlar tamamıyla zaten kuvarslarımız. Kuvarslar çok önemli biliyorsunuz. Cilt temizliğinde de ev arındırmada da kullanılıyor. Bunlar tüm taşların atası olan selenitlerimiz. Selenitlerimiz de her alanda kullanılabiliyor. Bütün taşların temizliği sağlanır. Bunlar ikili ilişkileri düzeltmek için kullanılan pembe kuvarslarım. Bu da bolluk ve bereket için cüzdana attığımız sitrinimiz tamamıyla ham ve doğaldır. Bu da tabii ki Merkür Retro'da kullanmamız gereken amatistimiz. Çok da güzel bir formudur. Bu da tekrardan ikili ilişkiler için pembe kuvars. Aşkı çekebilmek için ve var olan hayatınızdaki ikili ilişkilerinizi dengeye sokabilmek için bu da çok güzel, değerli, kıymetli bir taşımızdır. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Önce bir Rumi'den başlayacağım her zaman olduğu gibi. Şu an nasıl bir hikayenin içerisindeyim Rumi diyelim. Çok yoğun bir tutkunun olduğu durum var dedi. Yani Rumi direkt burada diyor ki zaten çok yoğun bir duygu var diyor. Hem yoğun duygu hem yoğun tutku var. İnanılmaz derecede yoğun bir duygunun, yoğun bir tutkunun olduğu yerde. O tam ortada kaldığınız bir durumdasınız. Kimileriniz için bir takım engellerin olabileceği, e, iletişimsel engeller, iletişimsel problemler, gerçek hayatta var olabilecek engeller, bunlarla alakalı durumların olduğunu, kimilerinizin için de e, gurur, ego, e, çok yüksek egosal tavırlar, üstten üstten konuşmaların olduğu, Kendi içindeki o karanlıktan arınamadığı, kendi içindeki o karanlıktan tamamıyla e, çıkamadığı bir durum içerisinde olduğunu söyledi. Hadi bakalım şimdi. Sevgili aklımdaki kişi, gündeminde neler var? Sevgili aklımdaki kişi, gündeminde neler var? Oo, çok sert. Çok ciddi olduğu, e, ciddi konular üzerine düşündüğü, artık yani diyor ki o kadar çok yoruldum ki hayat döngümden, yaşadıklarımdan, stresten, kaostan o kadar çok yoruldum ki kafam diyor çok karışık. Yani burada aslında e, onu tamamıyla karıştıracak olan durum şu. Mantığımı mı dinlemeliyim, kalbimi mi dinlemeliyim? Mantığımın sesinden mi gitmeliyim yoksa kalbimin sesinden mi gitmeliyim? Ben ne yapmalıyım? Artık bu iki denklemin arasında kalmaktan çok yoruldum. Bu iki denklemin arasında kalmaktan çok tükendim. Ve bu bende yüksek bir yorgunluğa erişim sağlıyor. İki arada bir derede kaldığım, kendimi çok yorgun hissettiğim bir dönemdeyim. Duygularımın mı peşinden gitmeliyim yoksa o mantığı mı oturtturmalıyım? Aslında her iki tarafta da bu şekilde ikilemde kalmak kafamı daha çok karıştırıyor, daha çok yoruluyorum, kendimi daha çok depresif ve sıkıntılı hissediyorum dedi. Peki sana karşı olan gündemi nedir? Yani seninle ilgili gündeminde neler var? <clears throat> Seninle ilgili gündeminde neler var? Yaslara girmiş. Senin önüne baktığını düşünüyor. Yani diyor ki öyle bir set çektin ki aramıza, öyle bir e, viraj, engel koydun ki nasıl ilerleyebileceğimi, nasıl oldurabileceğim konusunda kararsızım.
Ee, burada bir şeylerin riskine girmek onu çok öfkelendiriyor. Aranızda olan bu mesafe, aranızda olan bu kopukluk onu çok etkiliyor, derinden etkiliyor. Özellikle <clears throat> geçtiğimiz e, geçtiğimiz ayın e, yani böyle Ekim, Kasımlarında olan bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Veya yine Ekim, Kasım aylarında olan çok büyük yıkımlar, güvenle ilgili problemler, güvenle ilgili konular yaşamış olabilirsiniz. Bu kişinin hala bu konularla ilgili e, karamsarlığı, hala umutsuzluğu, e, kendini yiyip bitirmesi devam ediyor. Sana diyor bu kadar çekilmek, seni hala bu kadar istemek. Hatta e, burada şöyle bir şey var. Ben ilgi almalıydım. Ben her şeyi yapabilirdim. Ben her şeyi becerebilirdim. Sihirbaz etkileri var. Yani ben mükemmelim, mükemmele oynayan birisi var. Hani benim karşımda bu kadar res çekip önüne bakamazdın. Benim karşımda bu kadar kayıtsız şartsız kalamazdın. Senin bu şekilde davranman, onun bu kadar istenmemesi veya bu kadar peşinden koşulmaması, bu kadar onun üstünde bir dirayet sahibi içerisinde olmaman ona aslında sorumluluk gibi gelmiş. Evet diyor, seni hala istiyorum, seni hala diliyorum ama bunu sana göstermek yerine daha çok kendi içerimde yaşıyorum. Yani duygusal olarak sana karşı tatminliği var mı? Var. Duygusal olarak seninle kendini bir bütün halinde hissediyor mu? Evet, hissediyor. Ama gel gelelim ki kendi içindeki bulunduğu durumlardan, koşullardan çıkamıyor ve bunu bastırıyor. Peki bana karşı olan güncel duygu durumun nedir diye soralım. Bakın hala bir şeylerin üzerini örtüyor. Yani yeniden bir başlangıç yapmak istiyor, yeniden bir şeyleri oldurmak istiyor, seninle tamamlanmak, aslında aynı dünyayı, aynı konumları paylaşmak, seninle sonsuz bir duruma evrilmek çok istiyor. Ama bunları örtüyor. Yani aranızda yaşanan en sonki durum, en sonki problem, bitiş, kaos, felaket ne yaşadıysanız Bununla ilgili atlatamadığı, hala böyle kendine yediremediği bir tutum var. Ve bu yüzden e, bir şeylerin daha felakete gitmesinden, e, daha sıkıntı yaşamasından tedirgin ve bir dediğim gibi duygu durumunun üstünü örtüyor. Yani burada aranızda bir aldanma, aldatma ile ilgili bir konu geçmiş olabilir. İlişkinizi etkileyecek, ilişkinizde sıkıntılar yaratacak, yalanla ilgili bir takım durumlar açığa çıkmış, meydana çıkmış olabilir. Bunlarla ilgili zor ve sıkıntı yaşadığını, duygularını dengelemeye çalıştığını, ne kadar duygusal olarak sana karşı güçlü istekleri de olsa, güçlü bir durum içerisinde de olsa, kendi içerisinde bir karar verip net bir bakış açısı sergilemeye çalıştığını söylüyor. Yani bu yaşanan krizden kaynaklı bir problemi var bu kişinin. Peki bu yaşanan kriz nedir? Yani bu yaşanan, sana bu kadar sıkıntı veren, senin gözünde belki benim bilmediğim bu kriz nedir diye sorduğum zaman e, burada çevresel faktörlerden kaynaklı bir kriz yaşandığını, çevresel faktörlerle ilgili bir takım durumların olduğunu söylüyor. Evet, sen çok iyisin, sen çok harikasın, e, sana karşı bir barış imzalamak isterdim ama çevresel faktörlerin etkisinden, çevresel olayların e, o sıkıntılı durumundan çıkamıyorum. Buralardan kurtulamıyorum dedi. Peki, e, niyet ettiğin, aklındaki kişinin seni en son gördüğünde veya en son düşündüğünde veya en son hissettiğinde ya da hangi kontağı kurduysanız artık en sonki gördüğünde ne hissetti diye bir soralım. Görmemiş de olabilir. En son düşündüğü olarak da siz alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bu kişiyi ikileme sokan bir durum var. Yani senin yanında bir başkasını görmüş olabilir veya senin yanındaki çevrenden rahatsız oluyor olabilir. Burada ev, aile içi sıkıntıların olduğunu, ev, aile durumların olduğunu görüyor olabilir ve diyor ki sen aslında çok mutlusun. Çok mutluydun. Evet, senden çok etkilendim. Sana karşı tutkularım çok yoğun. Yani burada senin cazibenden etkilenen, kadınsal veya o erkeksi duruşundan etkilenen birisi çok yoğun var. Ki zaten aynı durumu kendi de istiyor. Yani diyor ki e, ne kadar çok sana kendimi net ifade edemezsem de beni çok etkiliyorsun. Seninle haberleşmek, seninle tekrardan bir şeyleri oldurmak istedim. Seni çok derinden inceledim. Yani burada hiç fark etmese de, e, hiç fark ettirmese de arkadaşlar seni çok derinden inceleyen, böyle gizli gizli bir baştan aşağı süzen bir hali var.
Ve bir o kadar da e, senin özellikle duruşundan etkilenen, kimyasal çekimi çok derinden hisseden, o kimyasal çekimi muhteşem hisseden bir enerji içerisinde. Peki hala benimle olmak istiyor musun diye soralım. Hala benimle olmak istiyor musun? Bakalım hala seninle olmak istiyor mu? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Zaten kalp olarak bunu çok fazla istiyor. Yani diyor ki ben zaten seninle olmak istiyorum. Sadece şu an zihnimi toparlayamadığım, zihinsel problemler yaşadığım bir dönemdeyim. Aramıza seninle çok fazla uzaklık girdi. Çok uzun bir zamandır ee, birbirimizden uzağız. Çok gizemli davranıyoruz. Sen de ben de fark etmiyor. Ee, tamamıyla aslında hassaslaştım bu mevzuya. Özellikle aramıza zaman girmesini çok fazla kabullenemiyorum. Hatta bu duruma bir o kadar da öfkeleniyorum. Ee, aramıza soktuğun zaman bu kadar uzak durman, bu kadar kendi ekseninde durman, e, aramıza giren bu mesafe, bu olaydan kaynaklı e, hem öfkeleniyorum, öfkelendiğim yerde de tavırlarım bencilleşmeye başlıyor. E, çünkü senin benden bu kadar uzak durabileceğini, senin benimle arama bu kadar mesafe sokabileceğini ben düşünmedim. Evet seni istiyorum ama şu an çok öfkeli ve bencil tutumlar içerisindeyim dedi. Hadi son bir soruda şöyle soralım. Bu kişi sana karşı bir adım eylemde bulunur mu? Bu kişi sana karşı bir adım ve eylemde bulunur mu? Bir kişi sana karşı bir adım ve eylemde bulunur mu diye sorduğum zaman burada arkadaşlar bitirmesi gereken ya ailevi problemler var ya da senin hayatında aileyle ilgili bir konu var ve bunun bitmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü bu merkezde olan ailevi mevzular onu çok mutsuz ediyor. Ee, ve diyor ki bizim aramıza giren mesafenin, bizim aramıza giren uzaklığın tek sebebi hane, yuva, aile konuları, belki ebeveyn konularıyla ilgili olan durumlar. Ama eğer diyor bunları çözümleyebilirsek, şu duygusal karmaşadan çıkarsam, e, çaresiz hissettiğim durumdan çıkarsam seninle tekrardan iletişim kurabilirim. Yani biraz ucunu açık bırakıyor demek çok daha mümkün dostlarım. Biraz ucunu açık bırakıyor. Hani e, çok çabaya, emeğe girmeden, çok çaba ve emek içerisinde olmadan, e, hani olayların gidişatıyla ilerleyerek, e, hani kendini riske atmadan, e, hani her şey olsun. Yani biraz şey var arkadaşlar burada, biraz bencil birisi var. Hani armut, armut piş ağzıma düş edası var. Hani ben kendimden tavır vermeyeyim. Ben kendi duruşumdan ödün vermeyeyim. E, ama sen gel bana.
Ama sen iste beni. Sen arzula beni. Hani ben senin hala bende olduğunu, ben senin hala bende durduğunu, bana karşı hala duyguların olduğunu hissedebileyim. Hani ben bunları görmek, ben bunları bilmek istiyorum. Ee, bu kadar uzaklaşmanı, mesafe girmesini kabullenemiyorum diyen bir kişi var burada canlarım, dostlarım. Bu şekildeydi. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaralı telefon üzerinden alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.